Sistem dizinini bulma. İlk önce bir form oluşturduk. Formumuza gelip bir modül ekledik. Bu modülün içine şöyle bir ilk önce get system directory'yi deklare ettik. Yani tanımladık. Daha sonra dimension dedik. Get Windows Directory değişkeni string gibi ve bu Get Windows Directory variable değişken uzunluğunu da integer diye tanımladık. Get Windows Directory variable space 50, 255 dedik. Fonksiyonumuzu yazdıktan sonra formun load kısmına bir mesaj kutusu koyduk. Mesaj kutusunu sistem klasörü dedik. Bir ok tuşuyla sol tarafta gözüksün diye. Sistem klasörünün bulunduğu yeri gösteriyoruz. Bu fonksiyonu yazdığınız zaman sisteminizin klasörünün nerede olduğunu size gösterir. Çalıştıralım. Hemen bir mesaj kutusu gelir. Bizim sistem klasörü C'de Windows altında Sistem 32'nin altındadır.